Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir video ile yine sizlerle beraber. Başarılı oyuncularımızın her zaman aşk dolu görüntülerini izlediğimiz ÖzBerk çiftinin muhteşem karelerinden hazırladığım, bir araya getirip en güzel bir video haline getirdiğim muhteşem bir videonu sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntüleri, en muhteşem paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.